Hatay'dan Kilis'e arabayla geçtim. Kilis'ten Ezez köyüne.
Gazeteci Cüneyt Ünal, Ramazan Bayramı'nda Suriye'de silahlı kişilerce kaçırıldı. Esed'e bağlı Şebihalar tarafından kaçırıldığı belirtilen Ünal'ın Ankara'daki anne ve babası TVNET kameralarına konuştu.
Bayramın mübarek olsun, elini öperim. Babama da söyle, babamın da elini öperim dedi. Çift kesildi. Başka yok.
Hem anne Arife Ünal hem de baba Hikmet Ünal, oğulları Cüneyt Ünal'ın kaçırıldığı haberinin ardından zor günler yaşamış. Anne Ünal yaşadıklarını her yer kapkaranlık oldu sözleriyle dile getiriyor.
Yani kendimi hiç yani bu simsiyah oldu buralar bana. Öyle üzüntülüydüm ki, öyle şeydim ki yani ne olduğunu bilemedim. Yok, eşim de vardı. Ecik ferahladım. Çok şükür sağ gördüm, ferahladım.
Cüneyt Ünal'ın görüntülerinin ardından kısmen rahatlasalar da gözleri gelecek müjdeli bir haberde. Ancak baba Hikmet Ünal oğlunun terörist ilan edilmesine tepkili.
Yalnız bir şu var ki bu gazetelerde gördüğüm o çocuğumu eline rekordatörü vermişler. O şekilde terör ilan etmişler benim çocuğum yani. Benim çocuğum öyle terörle ilgisi hiçbir zaman için yoktu yani. Ama çok şükür sağlığım yok yani hiç konuşacak durumda değilim ama mecburiyet karşısında konuşuyorum şu durumda yani.
Gazeteci Ünal'ın anne ve babası yetkililerden bir an önce oğullarının Türkiye'ye getirilmesi için yardım bekliyor.